Bu bölümümüzde ise Native Query nasıl yazılır ona bakıyoruz. Java Persistence Query Language'den bahsetmiş, örnekleri yapmıştık. Şimdi ise saf olarak SQL sorguları nasıl yapılır? Şunu söyleyelim, veri tabanı bilgisini kesin olarak gerektiriyor. Yani SQL bilmeniz gerekiyor. SQL bilgisi burada bir tercih meselesi değil, bir zorunluluktur. Veri tabanı değişimi genellikle zordur. Veri tabanına göre kod yazılmalıdır. Native Query yani doğrudan SQL sorgusu olarak adlandırabiliriz. Seçtiğimiz veri tabanına göre kodlar değişebilir. Çünkü SQL dili bir standarttır ama her veri tabanı kendine özgü sintaks yapısı, veri türleri, fonksiyonları, sınırlamaları, join yazımları, case sensitive kuralları farklılık gösterebilir. Örneğin PostgreSQL ve MySQL arasında Native Query farklarına dikkat çekelim. Limit ve offset bağlamında farklar bulunmakta. PostgreSQL ve MySQL ikisi de destekler ama evrensel değildir. Örneğin select yıldız from users, limit 10, offset 20. Yani 10 kişiyi alıyoruz ve 20 ileriden başlıyoruz. Yine string karşılaştırmaları PostgreSQL varsayılan olarak büyük küçük harfe duyarlıdır. Ama MySQL tabi burada yapıya göre değişebilir ama varsayılan olarak harfe büyük küçük harfe duyarsız olabilir. Yine fonksiyon kullanımı PostgreSQL'de current date fonksiyonu bulunmaktadır. Fakat MySQL'de ise curdate fonksiyonu bulunur. Yine boolean değerler PostgreSQL ve MySQL'de farklı şekilde yazılır. Burada true, burada bir şeklinde yazılır. Dikkat, bu JPQL değildir. Direkt SQL bilgisi gerektirir. Java Persistence Query Language yerine doğrudan SQL kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunun için query anotasyonun en sonuna virgül koyarak native query eşittir true parametresini eklememiz gerekiyor. Doğrudan SQL kodları yazabiliriz. Fark çok keskin. Native query doğrudan veri tabanı sütun adlarına göre yazılacak. Bundan bahsetmiştik. Diğeri ise entity sütunlarına bakar, veri tabanıyla ilgilenmez diyebiliriz. Aralarındaki farklar ve çalıştığı yapılar: Java Persistence Query Language entity sınıfı ve field'larıyla çalışırken Native Query ise doğrudan veri tabanı tabloları ve sütun adlarına bakar. Burada otomatik entity'ye dönüşüm sağlanır. Burada elle mapping yapacağız. Yine yazım şekli olarak nesne yönelik, bu ise tam olarak SQL sintaksını destekler. Veri tabanına özel özellikleri Java Persistence Query Language'de kullanamayız çünkü platformdan bağımsızdır. Ama burada veri tabanına özgü SQL yazabiliriz. Örneğin bir Java Persistence Query Language kodu görmektesiniz. Burada bakın, from user demişiz ya, bu bir entity sınıfıdır. U.name demişiz, bu da entity içerisindeki bir field'dır. Örneğin private string name gibi. Ama native query'e baktığımızda select yıldız from, bakın users demişiz. Bu arada burada yıldız kullanabiliyoruz artık, dikkat edin. Users veri tabanındaki tablonun adıdır. Yine user alt name de veri tabanındaki sütun ismidir.
Parametre olarak ise native query eşittir true yazıldığına dikkat edin. Yine parametredeki değişkenlerin kullanımı aynı. 2 nokta name diyorsunuz. Buradakini kullanabiliyorsunuz. Eğer burada mesela isim deseydik param kısmında parantez içerisine isim yazmamız gerekiyordu. Kural gibi ezberleyelim. Java Persistence Query Language, Java sınıfı ve field isimlerine bakar. Native Query, veri tabanı tablolarına ve sütun isimlerine bakar. Bu da önemli bir noktaydı. Şimdi kodlamaya geçelim. Biz PostgreSQL veri tabanı üzerinden kodlamaları yapacağız. Eğer siz başka bir veri tabanı biliyorsanız kafanız karışmasın diye bir sonraki dersi geçebilirsiniz veya kendi veri tabanınıza göre SQL kodu yazabilirsiniz. Hoşça kalın.